Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağmur. Bugün sizlerle söz verdiğim gibi çiftlik yapacağız. Yuppi. Ee, o zaman ben bir odun toplayayım. Siz durun çünkü video çok uzuyor. Ee, o yüzden ben bir odun toplayıp hemen şey yapacağım. Arkadaşlar ben çiftliği yaptım. Bakın hatta çok güzel oldu köpek çiftliği. Bakın çok güzel. Ha, içeride bir tanesi kalmış. Neyse bir şey olmaz. Şimdi kaldı bir e, koyun kalmış. Ben hatta bir buğday alıp onu çiftliğe sokayım. E, bunlar bir de şey değil arkadaşlar. Ben bunu evcilleştirdim. İskelet öldürüp. Hmm. Neredeydi benim buğdaylarım? Buğday. Ha, buradaymış. Tohum da alayım. Gelin bakalım koyuncuklar. Bir tane şey yavru var. Allah ya, yedirdirdim. Hemen. Evet. Gelin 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 bakayım. Heh, geldiler içeri. Şimdi kapatayım. Hmm. Aa, panda var ama pandayı içeri nasıl sokacağım ki ben? Şöyle bir ittireyim ittireyim. İttire ittire sokar. Pandayı ben bu arada yumurtadan çıkardım. Game mode'a girdim. Git git git. Ya of. Git. Gitmiyor. Şişko panda. Hmm. Hmm. Olmuyor. Vallahi olmuyor. Yani şu daha yakın onu sokayım ben. Sokayım şunu bakayım. Hop. Neyse ama panda olmayı verse evimin önünde duruyorlar zaten. Olmadı öldürürüm. Şurada bir tane daha koyun gördüm. Koyun mu ne? İnek de olabilir. Bilmiyorum, kara bir şeydi. Pandaymış ya.
Hmm. Köye mi gitsem, ne yapsam? Ee, arkadaşlar bir dahaki bölümde ben şey yapacağım. Onun için merdiven yapalım. Kule yapacağım. Onun için biraz merdiven yapalım. yirmi üç tane, yirmi dört tane yeter herhalde. Biraz büyük bir kule, kule olacak. Diğer bölümde de şey odun toplarım bir de. Odunum kaldıysa yaparım. Kalmadıysa öbürkü bölüm yaparız. Şurada bir odun. Şurada taşlar var. Taştan yaparım. Üstünü o zaman şey yapalım biz. Ee, ya da merdiven yeri yirmi dört tane mi olsun? Yok, otuz tane olsun. otuz tane. Ondan sonra şey e, şeyde beşte üç falan yaparız herhalde. Bilmiyorum. Küçük bir kule olacak biraz. Ama neyse arkadaşlar. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Biraz kısa bir video oldu. Ama olsun. Ben bu böyle bir video çekmek istedim. Bay bay.